Sparta Prag Galatasaray maçındayız. Son 16 turuna gitmek için buradan berabere ya da galibiyetle dönmemiz gerekiyor. Avantaj sahibiyiz. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalımızın 200 bin abone olma hedefi koyduk. Videolarımızı beğeniyorsanız ve bizi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenip beğeni butonunun yanında da teşekkürler butonu var. Ona da basarsanız bize inanılmaz bir destekte bulunmuş olursunuz. Bunları yapan herkese çok teşekkür ederek maç hakkında ne düşündüğünü babama sorarak başlıyorum.
Önce şunu söyleyeyim, acayip gerginim.
Niye?
Biraz içimde korku var.
Ayda.
İnşallah galibiyetle döneriz hem ülke puanı için.
3 tane en önemli oyuncusu eksik. Ben de mesela onlar olsaydı çok korkardım şu an ama
Yani olsun yani ne olursa olsun. Yani. Yedek medek diye bakmıyorum. Yani koşan bir takım. Ama biz de iyi takımız. Ama biraz gerginim açıkçası. İnşallah 1-0 olsun bizim olsun.
hadi inşallah.
Ya 0-0 da olsun, 1-1 olsun, tur atlayalım da ama ülke puanı içinde galip gelmek güzel olacak inşallah. Biraz korku var içimde açıkçası.
O korkuyu Okan hocam bitirecek bugün. Merak etmeyin ilerleyen dakikalarda.
Maç başlasın bir 5 dakika seyredeyim. Ona göre şey yapacağım yani takımın.
Sıkıntı yok.
Çok rahat kazanırız. Çok
Kaç kaç yani? Bir de niye çok rahat?
Ankara Ankara gücü maçı gibi olacak görürüz.
İnşallah. Aa, sen çok rahatsın ya. Rusya Şampiyonlar Ligi'nden geldik. Yani Bayern'le oynadık. Manchester'la oynadık. Yani o yönden bir korkum yok. Asıl böyle basit gibi görünen takımlardan korkuyorum ben. Uğur meleği geldi.
Bravo. Drogba da bizle birlikte. Sen ne düşünüyorsun abi maç hakkında?
Galatasaray'ın 3-1 kazanacağını düşünüyorum yani.
Benim gibi düşünüyor bak.
Beni biraz rahatlatın ya.
Rahat yeneriz diyor.
Ben çok gerginim.
Yok ya. Önemli 3 oyuncusu yokmuş.
Kıldı
Bir de şu
Bir de
ya kırmızı da.
telefonu bir alalım şuradan abi.
sağ beklerim.
Bu belalı abi. Manchester United maçında bizi perişan etti o telefon. Barış be. Aferin Barış be.
Bak bak Barış'a bak.
Aferin ya.
Yürü lan Barış. Gidiyor vallahi.
Maşallah ya.
Ronaldo.
Mbappe ne Ronaldo?
La oğlum yavaş lan şut attı ya.
Ronaldinho.
Aman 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 aman
Aman aman gidiyor Allah Allah Allah.
Kale kale.
aman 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 ya.
Yedik golü. Yedik yedik. Yedik golü. Yedik abi.
Abi yani yüzünüzü seveyim ya.
Ben biliyorum abi o.
Ya buradan belli ya.
Çok basit gol dedim.
Ya abi ben şu sağdaki adama dikkat edeceksiniz ya.
Anasını.
Ya iki
Kerem
Adam
tane adamı var ya.
biraz.
er- erken gol yedik.
Ay Kerem diyorum Muslera
Hatta top açıldığında Muslera çıkabilirdi de ya.
Ya ben onu düşündüm. Niye
Muslera niye
Golü yedik.
çıkmadı ki?
çıkmadın be kardeşim ya?
Normalde çıkardı ha.
Çok tereddüt etti ya.
Evet evet.
Tereddüt etti.
Abi o kadar mesafe var ya.
Torreira'nın yüzünden golü yedik.
Ayağından çok açmıştı abi. Ben hatta dedim ya kale diye. Bak top gittiği an kale dedim.
Ya ama burada bak bunu hissetmesi lazımdı yani ya.
Çok hızlı oynadı gördün mü?
Bak kale dedim şurada ha. Normalde çıkardı ama çıksa bile ceza sahası dışı diye çalıma
Abi bu adam atar atar çok iyi.
Yapma abi
girer diye
Vuruşları çok iyi ya.
gözünü seveyim ya. Yapmayın abi bu kadar basit bir gol yiyemezsiniz bu düzeyde ya.
Oyun ama çıksa bile her türlü çalım atardı.
Bu kadar adamı övdük övdük gol attırdık vallahi ya.
Her türlü.
Adam çok güzel gol attı ha.
Şu anki skorla maç uzuyor. Ama ben
Ha şuraya bak ya.
Eskiden olsa onlar tur atlıyordu.
ya benim hesap ettiğim gibi oluyor şu an. Biz ilk golü yeriz dedim. 2-1 bitecek abi. Sakin olun.
Şu adam şu sağ tarafta şu iki tane adam bir şey yapsınlar maçı alırız ya.
Şunu tutacağım.
Belli yani diğerlerinde bir o kadar ağım şahım bir şey yok yani. Sprinter bir oyuncu kardeşim ya. Şunu görmüyorsunuz mu ya?
Hadi Abdülkerim.
Mertens'in şu bakıcı gol geliyor demek abi. Haydi.
Aa, vur vur.
Abi direkt.
Gol!
Gol!
Gol be!
Abdülkerim!
Gol be! Abdülkerim be!
Abdülkerim!
Kerim attı.
Abdülkerim be! Gol be!
Fena attı ama ya.
Hatasını
Yalnız önce Davinson vurdu direğe çarptı
İşte bu ya.
Direkt kalecinin direğe mi vurdu
Abdülkerim attı ha.
Direğe
ya?
Ama stoperlerin işbirliğiyle gol geliyor.
vurdu.
Ben ne dedim Mertens'in bu bakışı gol geliyor demek abi.
Offside falan değildir inşallah.
Yok yok offside yok.
Offside.
Davinson vurdu direkt.
Offside olabilir.
Abdülkerim çok iyi bitirdi ya. Hadi be inşallah offside değildir.
Offside.
Değil abi sen neyi görüp offside diyorsun ben onu anlamadım ya.
Değil sen diyor.
Görür.
Pozisyonu görmeden offside diyor.
Galatasaray lobisi. Ha.
Verdi. Tertemiz be. Ha Torreira yapacak ya. Torreira hareketleniyor. Offside diyordu. Ben ne dedim abi? Geri dönecek ya. Bir sakin olun ya.
Şimdi Kerem de atacak, herkes susturacak.
2-1 biter bu maç bak.
Televizyon başında <laughs> şey yani herkes laf etmiştir.
Galatasaray 2, Sparta Prag 1.
Abi şu adama dikkat edin ya. Gözünüzü seveyim ya.
Barış oyna, Barış oyna.
B'ye vuran da stoper.
Of!
Aa!
Aa!
Çok iyiydi be. Çok iyiydi ha.
Şeyin golü geldi. Icardi'nin golü hani
Evet.
Ha.
tavana çakmıştı ya.
Torreira.
İyi, iyi vuramadı ya.
Torreira mı vurmuş? Kerem değil miydi oğlum bura? Kerem vurdu ya.
Hayır. Kerem vuruyor da
Ya bunu
Çok
Yasin
yazacak ya.
kapatmış ayağını içe doğru.
Bunu yazman lazım ya.
Bak bunu yazman lazım. Bunu Kerem düşmanlığı seziyorum şu an bu taraftan biraz ha. Sen vur bakayım şunu 100 kere dene bir tanesini atamazsın. 100 kere aynı topu dene yani.
Atar bence üstüne biraz.
Hadi be!
Hadi lan. Aha Manchester United.
Penaltı.
Tık. Tık.
Vur! Lan sana yerden vur ya!
La oğlum yerden vur ya Allah'ım ya.
Abi Torreira bu vuruşları niye yapamıyor ya?
Ya arkadaş ya gözünü seveyim ya.
Oğlum bunlar kaçırmayın ya.
Yani Torreira'yı var ya boş kaleye vereceksin onu bile sert vurur böyle ha.
Atamıyor ya.
Ya bir tane golü yok zaten şu ana kadar ya.
İşte biraz sakin olsan kaç tane golü vardı
Oğlum
Ya abi
ya.
şunu yerden vursana ya.
mükemmel, mükemmel bir şey ya.
Niye bu
Çok girdin altına.
Of, çok iyi açı ya.
kadar sert vuruyorsun abi? Biraz daha sakin vur topa ya. Torreira'nın her Avrupa maçında böyle bir pozisyonu var ha.
Güzel güzel.
Her yani.
İyi oynamaya başladık. La oğlum bir sakin ol ya.
Bir attığı da offside.
Aferin Davinson be. Hadi lan. Kalk ayağa.
Hiçbir şey yok. Bravo hoca be.
Araya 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 Kerem'e. Uy! Uy!
Vur!
Icardi vur!
Çok geç kaldı abi.
Yaptı yaptı.
Lan geç kaldı, geç
Hadi
Yok yok
kaldı.
be.
Ağzına sıçayım ya.
geç kaldı babam o iş bitti ya.
Niye tek vurmadı soluyla ya?
Bitti abi ya.
Hiçbir şey yok ha.
Ben bekledim ha.
Burada da hiçbir şey yok ha.
Soluyla tek vurur diye bekledim de vurmadı.
Bak bak sarı kart gördüm.
Ana kart verdi lan Demirbay'a.
Kime?
Abi soluyla tek vurur diye bekledim ya. Çok güzel pas verdi Kerem oraya ya.
Ver.
Aha aha.
Hadi.
Hadi ya.
La oğlum biraz koş bir kart.
Ya hadi.
La
Hadi be.
Lan ne oluyor?
oğlum bir.
Lan neler oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Dur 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 dur. Bak defans inanılmaz aksıyor onların ha.
Ya iyi oynuyoruz atamıyoruz ya. Hiçbir şey yok.
Kerem Mertens ya. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Devam et devam et hızlı devam et.
Yatma lan yerde. Atın abi iki hadi.
La oğlum acele etme ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya.
Hadi geldi.
Aynen. Şimdi. Çık.
Hadi. Hadi.
Oo! Kaan Ayhan çok güzel çevirdi.
Oğlum vursana be.
Bu vuramayan kimdi o ya?
Icardi ya.
Abi ya kafana attı be.
Dokunsa biri yani birine çarpsa girecek.
Ana vuramamış ki ya.
Ana! Ulan Icardi ya.
Adam.
Bu çocuğa bir tane kurban keselim ya. Buna nazar değdi ya. Kafa toplarına ne oldu bunun ya?
Aa.
Hani herhangi bir yerine değse içeri girecek zaten.
Al işte al al işte bak. Bak atamayana bak şimdi. Gördün mü?
Bravo Muslera be. Çıkmadı. Devam et.
Gördün mü? Atamayana atacaklar şimdi.
Ya şuraya bak gol atacaksan gol yiyecektik ya.
Yok ya iyice.
Abi adamın eline bastı ya. Eline bastı adamın ya. Bak sıyrılıyor faul eline basıyor sonra ya.
Ya faul abi bu ya. Abi faul ya. Tutmuş kolundan çekiyor adamı ya.
Faul vermiyor adamın eline basıyor sonra ya.
Eline bastı eline eline. Böyle var ya. Net pozisyon aha.
Aa.
Offside yok.
Olsun.
Offside.
Offside ya. Pozisyon offside. Offside, offside.
Baksana abi çok iyi
Hadi.
Hadi bunu değerlendirin.
toplar atıyor ya.
Çok iyi top be. Hadi Barış.
Lan.
Vur direkt. Aa!
Aa!
Nasıl yattı önüne çekse var ya.
İyi vurdu ya.
Çekse var ya.
Varsa Barış yapacak diyorum size. Rahat olun. Barış'a bak.
Aferin Barış lan.
Bak.
Hey!
Aa!
Hey!
Ne aslında kararsız kaldı ha.
Hakem kararsız kaldı.
Aferin lan. An. Abi adam ze- Faul var ya.
Oğlum nasıl? Rahat ol Sanchez ol. Bak bak bak. İki hamleyle adamı götürdü görüyor musun? Oynuyorlar görüyor musun?
Aa,
Atmıyorlar ha.
Ulan
hakem niye oynatıyor?
Atmıyor.
Ulan bunlar var ya. Bunlara basmayan Bunlara basmayan Galatasaray'ı da var.
Aynısını, aynısı oldu mu sen de yapacaksın aynısını.
Ya net faul var ya.
Abi bu yüzde yüz faul ya.
Şuna bak.
Buna nasıl ya penaltı çizgi çizginin üstünde ya.
Kırmızı kart ya.
Ya buna nasıl vermezsin ya?
Çizginin üstünde
Kırmızı kart lan.
Abi bu varı yok mu bunların ya?
ya.
Kırmızı kart lan. Ne sarısı?
Şerefsiz ya.
Kırmızı kart.
Ya oyunu bile durdurmadı. Vermedi bile bir şey vermedi. Oyunu durdurmadı ya. Ahlaksız herif ya.
Baksana ayağına bak mahvolmuş.
Penaltı değil dışarıda zaten pozisyon da.
Ya adam yürüyemiyor ya. Adam adam adım basamıyor.
Kırmızı kart lan.
Böyle nedir ya? Siz de dövün o zaman bunları. Dövün abi vermiyorsa hiçbir şey yani.
Bayern Münih maçı gibi ha.
Bir utanmazlar numara yapıyor diye şey yapıyorlar ya.
Vallahi Bayern Münih maçı gibi ha.
Vurun abi kırın ayaklarını o zaman ya.
Pozisyona kart vermeyen hakeme, faul vermeyen hakemin lanet olsun ya.
Aynen ya.
İlk yarı sona erdi. Baba ne diyorsun ilk yarı için?
Ya ne diyeceğim? Be- beklediğimizden daha iyi mücadele ediyoruz. İyiyiz yani.
Evet.
Bu takımı biz yener ve eleriz.
Hayır hocanın var ya bence ilk yarıya girerken demesi lazım ki ikinci yarı <coughs> bunların gerekirse vurun kırın abi.
Ya bize verir kartları.
Değişik bir şey var ama bu kadar sert şey varsa Kerem'in eline basılıyor abi şeyine basılıyor orada Abi neler neler yani.
Barış'a yapılan kaç pozisyon var ya?
Ben olsam hocaya vallahi ikinci yarı derim ki çocuklar gelin abi gel adam yanına vurun abi vurun indirin abi.
Ne? Ama yok ya yapma ya. Boş ver bize vurana biz gülle karşılık.
Yok abi öyle bir şey yok. Çatır çatır da ikinci yarıda bunlara böyle golleri atıp susturmak lazım abi. Bunlar farklılar yani. Ben diyorum şu an ilk maç burada oynansaydı da sonra bizim stada gelseydiler çok farklı olurdu yani.
Yok biz alkışlardık gayet.
E sen ne diyorsun ilk yarı için? Fair play'ci bro.
Bence Ben rakibi şimdi onlar elenme telaşı yaşadığı için ben onlar da elenme işte onlar da insan.
Ya beni sinir etti kardeşim. Ben delilendim.
Elenme telaşı yaşıyorlar.
Ha, aynen elenme telaşı. Adam orada yerde kıvranıyor oyna oyna. Ben onları göreceğim ikinci yarıda.
Ben 3-1 hala kazanacağımızı düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Rahat kazanırız. 3 3 iki tane daha atacağız görürsün ki ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduysanız unutmayın lütfen abone olmayı. Abone olmazsanız Drogba ölür.
Ne?
Tak bak mesela ref. Aa! Adele gitti.
Oh Allah'ım Allah'ım adaleti işte.
Adele gitti. Faul ya.
Oo.
Oo oraya verdi faulü. Adama dirsek atıp çıktı ya. Ben böyle hakemim var ya.
Ya bu namussuz ya. Ya Icardi nasıl faul yaptı abi ya?
Adama dirsek atıp çıkıyor ya.
Kambura yattı diye mi şey yapıyor, şunu değerlendiriyor?
Ya dirsek atıyor adama bir de ya.
Oo vuruyor lan yanda.
Elmacık kemiğine vuruyor hem de ya. Vallahi hayret edeceğim ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi şaş...
Lan ne namussuz köpeğin tekiymişsin sen ya.
Aa!
Allah. Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım. Allah'ım.
Oo!
Oo yüzüne vurdu.
Lan!
Bilerek yapıyor bu.
Oğlum Barış ne yaptın lan?
Ya tam yapsın bu şey gol olmadı bitti yani tamam.
Yıkacağım bizi. Oğlum Barış bizi yıkıyordu ya.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Abi var ya bir an hayat bitti. Nefes aldık top dışarı çıkınca var ya nasıl bir pozisyon oldu.
Barış bizi mahvetti ya yemin ediyorum.
O neydi öyle ya?
Barış ne yaptın oğlum?
Bir an hayat bitti geri geldik yani var ya.
Yemin ediyorum gol yeseydik Barış var ya neler yaparlar daha.
Nazar boncuğu, nazar boncuğu.
Ben hiçbir şey yapmazdım abi kusura bakma da yani.
Ben bence ne yapacağım Allah yok o kadar da değil ya.
Allah Allah herkes hata yapabilir abi ya bu kadar da değil ya.
Yok ya gol de olmadı zaten hiçbir şey yok.
Adam mükemmel performans veriyor ya. Aferin.
Vur.
Aferin. Aferin. Vur. Vur Mertens. Oo!
Oğlum nereye vurdun ya?
Abi ya ne güzel geldik ya.
Yok abi yok vuramıyorlar ya.
Icardi neler yaptı orada ya?
Sonunu yapamıyorlar ya.
Adamı sırtına aldı adeta ya.
Güzel vurdu da.
Burada da önünü açtı düşürdü onu.
Bunu yazacaksın abi ya.
Oo, güzel vurmuş. Şanssızlık.
Aferin Kaan be. Ne? Oo, vah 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 vah. Hemen kartını da veriyor ya.
De kartı da çıkarıyor.
Senin o kel kafana var ya.
Sokayım. He, yumurta kafada.
Yumurta mı?
Oo kırmızı kart lan. Direkt kırmızı kart.
Evet, verse de, verse de kimse niye verdin demez.
Harbi sert vurmuş ha.
Hmm.
Tamam biz de sert oynuyoruz abi. Onlar basıyordu. Biz de basalım biraz.
Ay, aynen öyle.
Çevirmemiz lazım bu sarı kartı.
Var çağır. Aa VAR'a gidiyor.
Kırmızı kart ya. Kırmızı kart abi. Net kırmızı.
Peki bu- bu bardaki şeyin ayağına basıldığında niye çağırmıyorsun? Kırm- Kırmızıyı
Kırmızı abi.
Net kırmızı ya.
yersek eleniriz abi.
Aynen öyle eğleneceğiz zaten.
Yok. Hiçbir.
Eğleneceğiz eğleneceğiz.
Ver
Ama Kaan Ayhan gibi bir adamın gidiyor yani.
Görürsün.
Şu an kalan yarım saatte çok büyük sıkıntı.
Sağ bek de gitti. Net kırmızı ya. Doğru karar.
Ya Kaan ne yaptın oğlum ya?
Ne gerek vardı ki böyle bir şeye?
Hoppa! Abi delireceğim yedik ya. Allah belanızı vermesin ya.
Çok şey atamadığımızı attılar vallahi.
Yine soktu adam aldı bir de. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Vallahi delireceğim ya. Ya bir de böyle eksik adam da değiliz içeride. Nasıl o adam bomboş ya? Dağıldık ya. Bak ya.
Çok saçma sapan gol ya.
Offside olabilir mi?
Yok yok ya.
Yok yok değil.
Abi delireceğim ya.
Ha, arıyorsun değil mi şimdi golleri?
Sahada yok.
Vallahi Kerem daha iyiydi ama.
Atın abi. Atın abi. At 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 at. Allah aşkına at ya. At abi bravo be. Evet ya. Rahatlayın bizi ya.
Ben ne demiştim abi?
Böyle bir takım yok ya.
Hayırlısıysa elenelim daha iyi.
Böyle bir takım yok ya.
Çünkü lig maratonu çok uzun.
Kendimizi kandırıyoruz. Ne alakası var?
Biz var ya Leverkusen'e eleyecekmişiz.
Niye gelelim ya?
Hikaye bunlar ya.
Hani kupa finale final minal gibi şey yapıyorsun ya?
Vallahi hikaye bunlar.
Böyle mi bu futbolla mı yani?
Allah belanızı versin ya. Şuraya bak ya.
Yapacak bir şey yok abi. Ele, elensin o zaman burada daha uzamasın yani.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ya top orada ortada kalıyor.
Şuraya koşmuyor hiçbiri ya.
Orada adam basıp almıyor topu. O top onundu.
Dedim mi? Sonradan girenleri oraya sokamıyoruz.
Bak şimdi şu topa bak.
Offside, offside
Offside.
Offside pozisyon ya.
zaten de.
Offside. Hadi.
Yani hepsi bir dökülüyor bugün ya. İkinci yarı ne oldu ben anlamadım yani. Ya Zaha
Ben kırmızıdan sonra karakter
Zaha hiç yok.
kaç
koysunlar ortaya
Hiç.
dakika oldu
dedim.
Hiç
gireli?
Koymadılar abi.
Ya bir top al be
umurunda değil ya.
Ben Zaha'dan bekliyordum yani.
kardeşim bas bir topa ya.
İşte karakter koymadı yani. Sonradan gelen oyuncular karakter koymadı abi oyuna. Kerem Aktürkoğlu diye zırlıyorlar burada. Adam daha mücadeleci oynuyordu.
Kesinlikle öyle.
Şu pozisyon offside olacak. Ondan sonra bekleyeceğiz. 10 dakikamız var yani. Ya Oliveira mesela. Sonradan aldığı oyuncular şu an hiçbir karakter büyüklük ortaya koymadı.
Adama çarptığı zaman offside'ı bozuyor mu acaba?
Hayır.
Bozuyor bozuyor.
Pozisyon %100 offside.
Bilerek pas vermediğin sürece çarptığı zaman da offside'tir ya.
Ne golü lan?
Ya gol işte. Dedim size bozuyor diye.
Bu nasıl offside değil abi? Adam topu o adama atıyor zaten ya. Allah'ım offside'ı da vermedi.
İlk yarı yüzde yüz golleri atamadık.
Bitireceksin ya.
Bitti abi olay ya.
Atacaksın abi ya.
Hadi abi hadi ya. Oğlum bir hadi ya. Hadi adam akıllı bir atak yapın ya.
Ulan atağımız yok ha.
Yeter ama ya.
Bizim takım trollüyor
At.
Allah'ım ama ya.
ya. Vallahi var ya.
Oliveira bak abi kim o ya?
Vallahi tarayacağım şimdi bu Oliveira'yı ya.
Bilerekten yapıyorlar herhalde bize ya.
He Tete mi o?
Oliveira ya.
Abi sıçtı ağzına takım bunlar ya. Al işte.
Ya değişiklik yapmasak vallahi daha iyiydik ya.
Kesinlikle hiç etkileri olmadı.
Bitti abi kimse inanmıyor.
Çok yazık oldu ya. Vallahi yazık oldu ha.
Yapacak bir şey yok.
Yemin ediyorum yazık oldu ya.
Sonradan giren oyuncular bu kadar mı kötü performans gösterir ya? Bu kadar mı kötü ya? Şaşırıyorum yani ya. Hayır son dakikalar onu da yapamıyoruz. Atak yok ya.
Şunu şeyi de yapamıyorlar yani. Bir şey de gösteremiyorlar. Gol atmak için hiçbir şey yok yani.
Hadi.
Ya, ya senin Allah belanı versin. Bu nasıl bir topçu ya? Mal mıdır nedir ya?
Hadi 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 hadi. Yok ki adam nereye atsın?
Allah.
Kimse yok ki ya. Ya biri ortaya gelsin de orta açsın da.
Oğlum ne oluyor?
Dan dun ne yapıyorsunuz ya?
Şaşırdılar oğlum. Ne yapacaklarını şaşırdılar ha.
Tete ya.
Aferin. Artık içeriye. İçeriye artık aç.
Geçemez oğlum o adamı ya.
Faul!
Yok gol. Dört geliyor. Hadi hayırlı olsun.
Ben olsam bu hakeme kafayı geçiririm abi.
Hadi hayırlı olsun.
Bu pozisyon %100 fauldü abi. Pozisyon %100 fauldü abi. Şerefsiz ahlaksızlar be. Püh Allah belanızı versin sizin be.
Vallahi var ya bizi perişan ettiler ha. Yemin ediyorum perişan ettiler.
Bu pozisyon %100 fauldü kardeşim.
Keşke işte dördüncü olsaydık ya. Hiçbir yere gitmeseydik keşke.
Ben size bir şey anlatmaya çalışıyordum.
Vallahi var ya biz boşuna hayaller kuruyoruz ya.
Hatırlıyor musun Şampiyonlar Ligi şeyini?
Biz
Gruplardakini. Bir şeyler anlatmaya çalışıyordum size.
Abi bu pozisyon faul öncesinde var bir kere ya.
Üç önemli eksikleri vardı güya. Gayet de takır takır topta oynadılar yani.
Adamlar rezil ettiler bizi ya.
Yapacak bir şey yok abi. Sonradan giren oyuncular hiçbir şekilde karakter koymadı ortaya.
O Okan'a saldırdılar lan. Bir şey oldu dur Okan'la.
Okan'a saldırdılar orada.
Oo!
Oo.
Ya.
Oo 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 oo.
Vurun lan vurun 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 aynen vur elendin zaten vur.
Taraftar mı ne ya?
Bir çocuğunun birisi o kesin de. Allah belanızı versin ya.
Yok abi adamlar var ya bak resmen ezdi bizi.
Yaşadığımız geceye bakar mısın ya?
Resmen ezdiler yani. Hiç konuşmaya gerek yok.
Şimdi üzücü olan ne biliyor musun? Bunlar tabii ben an- tahmin ediyorum az çok. Gelip kışkırtmışlardır, bir şey yapmışlardır. Sen Galatasaray'sın, büyüksün değil mi? Bugün büyüklüğün neredeydi abi? Yoksun ya, evde yoksun ya. Yoksun yani. Alo, neredesin? Tamam eyvallah bekimiz şeyimiz sıkıntılı ama mücadele edebildiğince ediyor. Yokuz ya, ikinci yarı yok yani. İlk yarı nasıl bakıyorduk, ikinci yarı nereye döndü maç ya? Ve sonuca bak, 4-1 ya.
Çok yani. Bayağı da dört gol yemiyoruz biz değil mi? Uzun zaman.
Böyle bir şey yok. Çöktük bittik ikinci yarıda ya. Yani üzüldüğüm tek şey ikinci yarı hocanın aldığı oyuncuların bir tanesi karakter koymadı ortaya ya. Ayıptır ya. Yani şuradan tek çıkaracağım teselliyi söylüyorum. En azından artık lige tamamen odaklanacağız. Tek buna şey yapıyorum. Ama bu bir rezillik yani. Bu benim uzun süre en azından bir hafta kafamdan çıkmayacak bir senaryo yani. 10 kişi kalınca bildiğim bittik ya. En azından hareketliydiler Mertens, Kerem Icardi böyle o
Kerem
Yani ilk yarı pozisyonlara buluyorduk.
önde.
Pozisyona girdik. Atamadığımız pozisyonlar. İkinci yarı hiçbir şey yok ya.
Evet.
diyecek bir söz kalmadı.
Başımızı öne eğdik ya.
Oyuncular oyuncular bir şey demedi. Biz ne diyelim ya. Üzdü yani. Hele son isimden bağımsız sonra sondan gelen oyuncular hayal kırıklığına uğrattı.
Başımızı harbiden öne eğdiler abi.
Yani bu kadar olmaz. Kopenhag City'yi çekmişti. Bunlar da Leverkusen'i çekmesin.
Ya um, umurumuzda mı abi?
Ha yok yani.
Bitti gitti. Sonuçta bitti gitti. Biz buraların demek ki yarışacak takımı değilmişiz abi.
Değil.
Yapacak bir şey yok. Öyle ki yani ikinci yarı gördün abi golü yedik. Berabere oldu. Bir daha üst üçü yedik. Dördü yedik. Durmadık yani. Ne hiçbir hareket yok. O sıralarda hiç atak yaptık mı? Yok.
Bir tane tehlikeli hatamız yok ikinci yarıda lan. Yani çok fazla konuşacak bir şey de yok arkadaşlar. Moral bozucu. İnanılmaz moral bozucu. Çok sinir de bozucu.
İnşallah lige etki etmez ya.
Bir gece. Etme ihtimali var ama toparlarsın. En azından ona diyorum ya lige artık yani lig artık. Diyecek çok fazla da bir şey yok. Biliyorum sizin de moraliniz bozuk. Tabii birçoğunuz bu videoyu izlemiyordur bile yani şu an. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Artık kimse de bir şey demek istemiyor yani. Babamı falan soramıyoruz yani. Herkes bitik.